Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, emekli vatandaşlarımızı ilgilendiren önemli açıklamalarda bulundu. Değerli izleyicilerimiz, Cevdet Yılmaz şöyle dedi. EMEKLİYE ek zam düzenlemesi. Memur ve emekli maaşı üzerine değinen Yılmaz, enflasyon farkının yansımasının memur emeklilerinin maaşlarında göreceğini, S S K ve Bağkur emekli maaşları ile ilgili dengeleyici bir çalışmayı dikkate alacaklarını ifade etti. Burada kritik kelimeler değerli izleyicilerimiz, denge, S S K ve Bağkur emekli maaşları ile ilgili dengeleyici bir çalışmayı dikkate alacaklarını ifade etti. Yılmaz bu konuda çalışmaları yıl sonuna kadar sonuçlandırmayı öngördüklerini açıkladı değerli izleyicilerimiz. Değerli izleyicilerimiz, biliyorsunuz ki çalışan memurlara sekiz bin yetmiş yedi T L'lik bir seyyanen zam yapılmasına rağmen bu seyyanen zam emekli vatandaşlarımıza, gerek memur emeklisi gerekse S S K ve Bağkur emeklisi vatandaşlarımıza yapılmamıştı. Bu nedenle çalışan memurlarla S S K emeklisi ve Bağkur emeklisi ve memur emeklisi vatandaşlarımız arasında ciddi bir fark açıldı. En düşük devlet memuru yirmi üç bin T L maaş alırken S S K emeklisine kök maaş üzerinden zam yapıldığı için kök maaşı altı bin ve altı binin altında olan, altında alan emekli vatandaşlarımıza, e, maaşlarına kök olarak, e, zam yapıldığı için, e, altı bin ve altı binin altı, e, maaş alan emekli vatandaşlarımız yine Haziran'da yedi bin beş yüz aldığı gibi Temmuz'da, Ağustos'ta da yedi bin beş yüz T L almaya devam etti. Tabii ki enflasyon çok yüksek olduğu için bu çok çok ciddi geçim sıkıntılarına yol açmaya başladı. Gelişmeler oldukça, e, takip edip sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz değerli izleyicilerimiz. O nedenle kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.